Bir aradan sonra artık bu düşüşlere, dislike'lara aldırmayıp kanala devam ediyoruz. Ekip kurmayı düşünüyorum. Onu ayrı bir zamanda konuşacağız. Evet, 500 abone olduk. Daha önceden de olduk. Bir düştük, bir şeyler oldu falan filan. Ben yine de yükleyeyim diyeyim. Yine düşeriz de biz ama neyse. Zaten canım da texture pack yapmak istiyordu. Yaptım işte, bakın buradan dosya klasörleri falan var. Neyse, bunu boş verelim. Bu şimdi Minecraft'ımıza geçelim. Blocks MC'deyim şu an. Block MC. Bu benim normal Minecraft'ın şeyi, doku paketi. Buradan hop 500 FPS boost. Ha, aynen. Ben 500 abone yazmıştım ama FPS'e şey yapmış. FPS boost pack. Bakın şöyle. Envanter düzeninde şeffaf yapmaya özen gösterdim özellikle. Böyle bir 16'ya 16 bir texture pack. Hani sıkıntılı olan PC'lerde birebir. Bakın FPS uçtu şu an. Dur bir bakalım. F3'ten.
Bruh.
38-40'larda. Ya şimdi diyeceksiniz kesin, ben senin 5 katını alıyorum diye. Ya MacBook'tan oyun oynanmaz. Bunu bilin yani. Neyse, bir Skywars atalım mı? Atalım hadi.
Fıtı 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 fıtı.
Hadi girdim bir. Bu maçta iyi olamayabilirim çünkü alışamadım daha. Bu klavye mouse'a tam alışamadım. Jester aldım. Random versin. Evet, geldik. Hop. Şunları al ve kaçabiliriz kanka. Şunu da atalım. Ne geldi? 4. Ya ne biçim bir Jester bu aralar bana boktan kılıçlar vermeye başladı. Ben bu maçı alamam ya. Bari burada bir şey çıksın. Hop, olta çıktı. Okey, süper gidiyoruz. Ya şu taş bile senden daha iyidir. Bak. Bu arada daha bridge yapma taktiklerini tam öğrenemedim. Düşerim diye. Tamam, zaten alacağımız değil yoktu. Video bu kadardı. İsterseniz abone olabilirsiniz. İsterseniz olmazsınız. Ama emek verdim. Ben biraz şu like tuşuna bakın. Şu alt tarafta. Şu like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu pro baykuş çok mutlu olur diyorum ve bitiriyorum.